İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Karate Do mücadele sanatında ustalık derecelendirmeleri. Yani soke, okul müdürü demek. Bulmuş olduğu organizasyonun, dojo'nun yetkili kişisine verilen addır soke. Ee, sadece kurucu olmanın haricinde yönetici statüsü olan, karar verme konusunda nihai olan kişidir. Bilgi birikim ve tecrübesiyle bu organizasyonu evirip çeviren kişidir. Herhangi bir teknik değerliliği yoktur Soke'nin. Bakın bu çok önemli. Yöneticidir. Okulun içindeki terfidir, işte müfredat belirlemedir, disiplin sağlamadır, ceza vermedir, ödüllendirmedir gibi bütün yönetimsel bazdaki idari kararları veren kişiye ne diyormuşuz? Soke. Sevgilerim, ben Sensei Hakan Alpay. Os.